Şov.
Açsana.
O ne?
Açık mı?
Kamera.
O da kamera.
Kendine çekiyor. Ha, ay bak, uçan kuş.
Merhabalar.
Selam abicim, iyiyim siz?
Nasılsın abi? Teşekkürler. Mesafeyi saklıyoruz. Sıkıntı yok. Mesafeyi koruyoruz.
Evet.
<laughs> Evet.
Koruyoruz evet. Dikkat edelim abi, çok arttı.
Nasılsın abla? Nereden geliyorsun? Sıcak havayı buldun, öyle bir yürüyeyim mi dedin?
İyiyim iyiyim. Abi hava hem sıcak hem soğuk ya. Böyle tatlı bir hava ama baharın ilk müjdecisi ilk Cemre düştü değil mi? İşte Nişantaşı'nı çok seviyorum ben. Buralar çok havalı yerler. Ben böyle ağaçlıklı bir yerde oturuyorum. Çok insan içine karışmıyorum. Bugün de hem sizi gördüm hem böyle bir yürüyeyim dedim. Arkadaşlarımla buluşacağım.
İyi yapmışsın abi. Nasıl gidiyor onun dışında, her şey yolunda mı abi?
Ne iyi işte bu, biliyorsunuz bu ara biraz böyle bir dijital platformun, evet bir, bir, bir filmimin ee, işte kurumun, dijital kurumun Türkiye ofisiyle bir sorun yaşıyoruz.
Di- Dijital, evet, onunla ilgili bir problem var diye biliyoruz ama.
Yani yani evet işte e, filmin e, eser işletme belgesi adıma yayınlandı.
Netflix değil mi?
Ama hiç bize gibi geri dönüş olmadı. Film beş ay yayında kaldı. E üzülüyoruz tabii yani.
Şimdi şöyle söyleyeyim. Film sizin de, oyunculuk e, sizin de, e, yapımı senaryo sizde miydi?
Eser işletme belgesi adın olduğunda sen e, eserin sahibi oluyorsun.
Evet. Evet.
Araba ruhsatı gibi.
Evet.
Nasıl olduysa oldu.
E, kimlerden almışlar efendim? Nasıl gitti? Sizden bir izin alınmadan?
Yani bunlar bunlar yarın bir gün davalaşacağı, davalaştığımızda konuşacağımız mesele.
Çalındı mı yani?
Yani montajdan çıkmış iş. Ee, biz alan adamla da konuştuk.
Hı.
Ben hani e, bunun bir sorun yaratmayacağını, sizin sonradan buna ılımlı yaklaşacağınız falan dinlemedim bile.
<laughs>
Yani çünkü biz kimseden, biz bir aslında öncelikle kuru özür bekledik. Hala da bekliyoruz. Sonrasında konuşalım istiyoruz. Çünkü e, evde aboneliğimiz de var adamlara.
<laughs> Aboneyiz, bunu izliyoruz ama, ama biz bundan bir te- telif almadık, bir hakkımız yok.
Yani Eksen de var. <laughs> Evet ya, kendi filmimi orada görüp e, ne bileyim e, işte Instagram'da paylaşıp da e, Mazlum Kuzey'in ikincisi, Mazlum Kuzey bir ve iki olmak üzere iki film.
Filmin adı neydi sizden duyuyorsa?
Sevilen bir film serisi ama tadı kaçtı. beş ay boyunca yayınlandı, hiçbir şey yapamadık.
E, birincisi hakkınız vardı, ikincisi mi çalındı? Birin...
Hayır. Yani buna çalındı demeyelim de izinsiz yayınlandı diyelim. Ee, eser sahibinin izni olmadan. Şöyle bir sorun var. İlkini Avşar Film'le yaptım ben.
Tamam.
Avşar Film vermiş ilkini. İkincisinin eser işletme belgesi bende.
Tamam, onda sıkıntı yok.
Benden kimse izin almadan götürdü filmi.
Ama e, anladığım kadarıyla e, dijital platforma götüren kişi de herhalde sorun var. O kişi mi?
Biz burada şu soruyu soruyoruz. Dijital platform bunu neden eser incelemesi yapmadan yayınladı?
Evet, benim hakkım var hani e, size sormadan niye yayınladı? O da kötü.
Yani ben sana şimdi son model bir araba getirsem, abi bu araba senin desem, sen bana arabanın parasını verir misin hemen? Bir ruhsatı, tamam işte, şimdi filmin de ruhsatını kontrol etmen lazım.
Bakarım ruhsatta kimin ismi var. Onda da sizin isminiz geçiyor ama size hiçbir şekilde ulaşılmadı diyorsunuz.
Benim ismim ben istediğim yere geçmiyor. Kültür Bakanlığı bunu layık görmüş ve biz o belge için bile para verdik.
Ee, hallolur ya yani. Ondan ziyade Allah herkese gönlüne göre şey versin.
Ama uğraşıyorsunuz tabii ki şu an.
İşte aşk bulalım. Evli barklı olan mutlu
<laughs>
İzlenme raporlarına baktınız mı?
olsun.
Onları görebildiniz mi? Yani neler hissettiniz orada?
Abi ben şeyi gördüm. Hmm, filmin e, uzun süre gündemdekilerde kaldı.
Evet.
Demek ki orada gündemdekilerde kalması demek filmin sevildiği gibi bir sonuç çıkardı benim kafamda.
Evet, gündemde kalınca öyle oluyor.
Yani ben çok aklım ermez. Demek ki sevdiler dedim filmi. Film sevilmeyecek film değil. Ben böyle halka yakın işler yapıyorum. Genelde kaybedeni oynuyorum. Ben de öyle görüyorum. Hayatta öyle çok da havalı kendini tanımlayan bir tip değilim. Filmimiz güzel. İnşallah ortak paydada buluşuruz. Bir çabuk sulh oluruz. Çünkü büyük bir kurum. Bizim onlara da ihtiyacımız var. Bu ülkedeki dirlik beraberlikleri uzun sürsün. Yani onlar da yatırım yapıyorlar. Yani Türkiye ofisiyle bir irtibat sorunu yaşıyoruz. İnşallah çok kısa süre içerisinde.
Peki kaldırıldı mı şu anda?
Bir savcılığa suç duyurusunda bulununca kaldırıldı hızlı bir biçimde.
Şu anda kaldırıldı.
Ama filmin gösterildiğini kanıtlayan belgeleri de almayı ihmal etmedik tabii çocuklar ama biz böyle görmeyi istemiyoruz.
Olay mahkemeye taşındı o zaman. Dijital ofisle aranızda mahkemeyle.
Mahkemeleşmeyiz inşallah. Belki burada bir yerde bir kahve içip avukatlarım görüşüyorlar bunu.
İnşallah.
Havalı olacak ama bu tür konulara girmek isteyen avukatlar var.
Evet.
Hiçbir bedel istemeden gelen çok kendini kanıtlamış avukatlar var. Yani avukatlar görüşecek ve şey yapacaklar ya, bizi görüştürecekler. Ben öncelikle bir kuru e, bir yıprandım yani. Çok sinir stres yaptım. Bir küçük, küçük özür, ondan sonrasını konuşacağız.
Hayırlısı olsun diyelim efendim.
Peki meblağ konuşuluyor mu? Yani zararım şu kadar diyebilir misiniz bize?
Yani on bir milyon dolar biz <laughs> şakalar. Yani meblağ falan değil bizim derdimiz. Paranın peşine düşmedik. Biz adamları muhatap bulamadık. Onun e, küskünlüğünü yaşıyoruz şu an.
Hmm.
Yani, yani bir şeyin gittiğinde kapısını çalacak bir kurumun olmadığında insan yıkılıyor.
Ama yok hani şey dediniz ya az önce araba
Ama ortada bir hırsızlık yok. Biz kurumu önemli adlediyoruz ve saygı duyuyoruz. Bunun ısrarla altını çiziyorum. Yani e, belge eksikliği, belgede ihmal gibi isimler takarsak kendimi de böyle çok anarşist görmemiş olurum. Ben size biliyorum bu başlık lazım yani ama ben demiyorum yani.
Aynen.
<laughs> ama şöyle bir şey. Şimdi az önce
Çünkü yıllık sekiz milyar dolar bütçeli dizi yapımcısı bu adamlar. Yani ben o kadar büyük bir şirketi karşıma almayı tabii ki düşünebilirim ama haksız suçlamalarda da bulunmam.
korktu falan.
<laughs> Hani daha sonra işimiz yani yayınlayabiliriz.
<laughs>
Hayır oğlum, herifin abonesiyim ya.
Abi.
İnsan bir ay para almaz değil mi yani?
Dese size bir
Biz bu çocuğu incittik.
Bir kırk liraya almıyorum. kırk bir T L'ye almıyor.
bizim için bir
Kaç para oldu onlar?
Abi kırk bir elli beş öyle gidiyor zamlar. Dün benden kırk bir T L çekmişler valla.
yani siz sul, sulhten yanasınız hani bizim için.
Çekmişler mi? Yeni içeriklerde de biraz bir şikayetçiyim. Buradan da duyuralım.
Ah.
İzlerlerse. Hani o ilk başlardaki fırtına gibi esişler yok yani açıkçası.
Müşteriyi topladılar.
Ben Prime'da kullanıyorum.
Müşteriyi topladılar.
Eksen hepsini süpürür.
Diziler fena. Gibi'ye bayıldım. Ben de yakın zamanda Eksen'e bir şey yapacağım herhalde. Öyle gözüküyor. Görüştük.
Hayırlısı, hayırlısı olsun diyelim ama yani şey konusunda takıldığım nokta şu. Evet, e, bunu sorgulaması lazım Netflix'in ama Netflix'e götüren kişinin siz, siz bilginiz var mı götüren kişinin de?
Tabii tabii biliyoruz. Adam çıktı ortaya.
Çıktı, ondan davacı oldunuz mu?
Ondan da olacağız.
Hah.
Biz suç duyurusunda bulunduk.
Tamam.
Biz sadece şuradayız. Biz istiyoruz ki e, konu ka-, yani adalete şey olmadan, intikal etmeden biz efendi efendi adamlarla konuşup bir ortak paydada buluşalım.
Anladığım kadarıyla
Biz öyle mahkeme salonlarında hem Türk hukukunu da adaletini de meşgul etmeyelim. Biz oturalım masada, yaşadığımız ziyan ne, psikolojik yıpranma ne, hepsini bir biçimde konuşalım. Adamlar bizle ortak paydada buluşsun istiyoruz. Ama önceliğimiz bir kusura bakmayını bekliyoruz.
anladım. Evet.
Biz beş ay kapı çaldık, kimse kapıyı açmadı. O çok kırıcı.
Anladığım kadarıyla montajdan görüntü çalındı ama aslında sizin asıl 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 muhabbet asıl muhabbet Netflix'e kızdınız, niye bizim bilgimiz olmadan yayınladınız?
Sen adamların avukatı mısın oğlum? Sen niye böyle değişik sorular? Oğlum bunu nereden getir? He? Yani insan bunun şokunu yaşıyor ya.
Bu tamam, çözüldü.
İnsan yıkılıyor be abi.
Aynen. Şimdi sizin ağzına aldığını siz söylemeyince, ben söyleyince, siz onaylayınca yine aynısı oluyor.
Ben Netflix'e dargınım diyorum. Daha ne diyeyim abi?
<laughs> Tamam. Dargınım.
Dergi
Başlık at. Netflix'e darıldı.
Aboneliğini iptal etti.
Yok lan edemiyorum onu da becer.
Daha daha küsmüş, daha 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 küsmüş, daha haberi yok.
<laughs> Var haberleri.
<laughs> Haberleri var, evet.
Var var. Orta Doğu Hollanda ofisi bayağı bizim olayla çalkalanıyor yani.
Yok.
Öyle sesimizi çıkarmadık değil.
Oo. İnşallah düzelir bir an önce.
Yani gazeteci arkadaşlarım çok elinden tuttu meselenin. Sabah da Funda ele aldı. Funda Karayel. Yani biz, Funda benim çok eski arkadaşım.
Bismillahirrahmanirrahim.
Ben çok ses çıkarma taraftarı değilim. Böyle çıkıp da ver yansın yapamam yani.
İnşallah bir an önce çözülür sizin dediğin gibi tatlıya bağlanır, mahkemeye taşınmadan biter olaylar.
Allah gerek. Abi ne gerek var ya?
Değil mi? İnşallah.
O kadar büyük bir kurum niye bütün bunlarla uğraşsın? Yani bu arada Amerikalılar, yani ben bana böyle bir kinleneceklerini falan da düşünmüyorum. Yani onlar Amerikalı abi, medeni adamlardır herhalde. Bunun üstüne vay be Önder'e bak, biz de böyle böyle bir sorun yaşadık. Biz diyoruz ki Türkiye ofisi bize ulaşsın.
Bu kadar.
Gelin abi. Mal bizim yani.
İnşallah ulaşılır.
Malın sahibiyiz.
İnşallah. Teşekkür ederiz efendim. Çok sağ olun.
Teşekkür ediyorum. Yürü Cenker.
Bir görüntü alalım bir saniye. Cenker çık Cenker.
Ay basın.
Bir fotoğraf alalım. Bundan sonra başka proje var mı?
Eksen'e bir iş yazdım.